Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle diktatör yani Country Balls oyunu oynuyoruz. Şimdi ülkeni seç diyor. Ben buradan ülkeyi tabii ki Türkiye seçeceğim. Türkiye nerede? Nerede lan? Heh, buldum. Şuradan Türkiye'yi seçtim ve başla dedim. Bölgenin rengini şöyle Türk rengi yani kırmızı seçeceğim. Böyle başla dedim bakalım. Oyunla ilgili hiçbir fikrim yok bakalım. İlk defa oynuyorum. Oyun yükleniyor. Hadi oğlum açıl. Bakayım yakınlaştırmayı kontrol etmek için iki tamam anladım canım. Şimdi ne diyorsun? Harita var diyor burada. Yani. Neymiş? Bu askeri değiştirmek için. Ha, burada askerleri mi güçlendirebiliyormuşuz? Aa, aynen. Buradan ordu gücü askerleri güçlendir diyor. Ne diyor? Diktatörsün Türkiye 1900-1950 arasında ayarlanıyormuş. Ha, tamam. Anladım canım benim. Şimdi bu ne? Gömlek fabrikası. Ha, bunları yükselt diyor. Yükselteyim. Yükselttim. Ne oldu yani şimdi? Uçağa tıklasam. Aha, uçak düştü. Oo, para verdi bize. 40 lira verdi. Şimdi burada counterball'lar var. Bunlara tıklasam mesela şuraya. Aa, ülkeyi keşfediyormuş böyle. Dur ben keşfedeyim o zaman hep böyle. Böyle keşfedeyim her yeri. Azerbaycan, Ermenistan, İran. Bakayım. Burada ülkelerin güçleri mi yazıyormuş? Bakayım Azerbaycan'a. 21 gücü varmış orduda. Yunanistan. Yunanistan'ın nasıl bu kadar gücü var lan? Yuh. 60'a 60. Avrupa'dan biraz açılalım. Bu ne? Burası neymiş? Bakayım. Karavan denizde. Pazara gidiyormuş. Herhalde ticaret falan yapılıyor burada. Şöyle aç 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 aç. Evet, yakınımızdaki ülkeleri açtık. Şu Kıbrıs'ı açalım. Lübnan, İsrail, Ürdün, Mısır, Arabistan. Uçağı düşür. Uçağı düşürünce para gelmesi güzelmiş ya. Beğendim. Şöyle Asya'dan biraz açılalım. Bunlar niye hep mavi falan ya böyle? Bazıları da beyaz. Çok değişik.
Keşfet. Diktatör için tavsiye. Ha, küçük ülkelerden başla diyor. Ye diyor onları. İyi yerim canım benim. Şimdi ben buradan bunu güçlendirdim. 10 oldu. Buradan da bir tane mi? 10,5 yaptım. Bunun gücü kaç? 5. Yedim seni, gel. Gel Ermenistan. Saldırı. Aa vallahi saldırıyoruz. Ermenistan'a saldırıyoruz. Oo, savaşıyorlar. Tık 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 tık. Kazandın diyor. Vallahi kazandın diyor. Güzel. Bakır madenleri. Güçlendir. Buraya yerel oldu. Yaptım. Bakalım. Bundan sonra gücümüzü bir daha yükseltelim şöyle. 10,5 yapalım tekrar. 10,5 yetiyor herhalde. Gürcistan. 5. 5. Sömürge askeri. Rusya buraları sömürmüş mü ya? Allah Allah. Ya 1950 arasında ayarlanıyor dedi. Ondan herhalde böyle. Buraları da güçlendi. Ben işi kavradım ya. Arjantin'den Brezilya'ya sat diyor tuzu. Böyle böyle. İyi, nerede? Bakayım. Askeri üssü. Ha, burayı mı keşfedelim? Al. Sonra burada herhalde şey yapıyor. Karavanla buraya gel diyor. Sat Brezilya'ya tuzu al. Ondan sonra şunu da keşfedelim şuradan. Ha, geldin mi? Tuzu 10 liraya alırsın diyor. Diğerleri 100 lira. Aldım. İyi. Tuzu aldım şimdi. Biraz daha alayım şöyle. 100 tane aldım. Şimdi bunu Brezilya'ya mı satacağım? Satmak. Hepsini sat. Oo, 10.000 lira geldi. Efsaneymiş ya bu ticaret. Çok para getiriyormuş. Neyse biz şimdi Türkiye'nin limanına gelelim. Ticaret iyi para varmış. Şimdi ülkeleri fethedelim biraz daha. Suriye'nin kaç ordusu var? 42. Oo, bu da maşallah varmış ya. Ya maşallah varsa ben Kıbrıs'ı ele geçireyim. Herhalde onun da gücü 10 buçuk. 10. Burayı kim sömürmüş? İngiltere var. Ha, İngiltere sömürmüş burayı. Böyle saldıralım. İngiltere'nin elinden alalım orayı. Aldık mı? Aldık vallahi. Güzel. Kıbrıs'ı aldık. Petrol ürünleri. İşi ben çözdüm ya vallahi. Güzelmiş bu oyun. Neyse şu Avrupa'dan biraz daha açılalım. Macaristan, Slovakya, Polonya, Çekoslovakya, Avusturya. Şu Almanya'yı da açalım. Açıl lan. Hı.
Şunu da aç. İsviçre'yi de aç. Belçika, Hollanda, Danimarka, İngiltere, İrlanda, İspanya, Portekiz. Oyun güzelmiş ya. Çok güzel. Hop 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 hop. Rusya'yı nereden açıyorum? Aha, Rusya'yı buradan açıyormuşum. Açayım bakayım. Uçağı da düşüreyim. Şurada şey mi var? Moğolistan mı var? Evet, Moğolistan var. Bir de oyun nedense kasıyor ya. Rusya açtık diye. Allah Allah, neyse. Şimdi ben şu Afrika'yı keşfedeyim. Afrika'da bir sürü minik minik ülkeler var. Onları sömüreyim ben. İngiltere falan sömürüyorsa biz de sömürelim. Şu pembe kim ya? Pembeyi kim işgal etmiş? Bakayım. Sömürge askeri Fransa. Ha, Fransa işgal etmiş. Beleşçi Fransa. Yine Bissau. Togo. Benin. Nijerya vardı herhalde. İşi ben çözdüm ya. Baksana nasıl hemen açıyorum ülkeleri. Oyun çözülmesi kolaymış ama ya. Zor değil. Açıl oğlum. Minicikler ya, dokunulmuyor. Bütün ülkeleri açtık ya Afrika'daki herhalde. Şuradan Arap Yarımadası'ndan da açalım. Katar ve Kuveyt. Şimdi Madagaskar. Açtın mı? Yok, açamamışsın. Bir daha gel. Şöyle şurayı da açalım. Burada da minicik ülkeler varmış ya hep. Tamam. Bütün Afrika'yı açtık şu an. Avrupa'da da açmadığımız yok. Tek Asya'da kaldı. Sri Lanka'yı da açalım. Şimdi benim ordumun gücü kaç? 0 mı? İyi, güçlendirelim. Hop, donanmayı güçlendirdim. Bunu 20 yaptım. Şunu da 20 yapayım. Bunu da 20 yapayım. Şimdi Uganda'yı ele geçirelim biz. Uganda. Saldır. Burada ne diyor? Ha, burada hangi ülkeleri aldığın gözüküyormuş. Evet. Şimdi şu Ruanda'ya saldıralım. Sonra Burundi'ye saldıralım. Burundi. Burundi. Aa, ordum bitmiş. Kaybettin dedi. Ama ben de bir daha güçlenip gelirim. Buraları da askeri koyalım bakalım. Şu ne diyor? Ne öğrenmek istersin? Asi saldırısı. Arkadaşlar asi yeri oldu. Ha evet. Ordu koymazsan diyor saldırırlar diyor ülkeye, tamam. Biz en baştan beri doğru bir şey yapıyormuşuz. Yeni Zelanda'dan Hindistan'a balı sat diyor. O zaman Yeni Zelanda'yı keşfedelim. Şu an keşfedilmemiş çünkü. Burundi evet. Hemen de bir saldırı geldi yani onu açtığımızda. Açtım orayı. Şu Avustralya'yı da açayım hazır gelmişken. Ne diyor? Kargoyu arttırın. Arttırdım. 300 oldu. Ha, 300 tane malzeme alabiliyormuşuz şimdi. Gel. Abi. Tıklasana oğlum ha. 3 tane aldım bundan. 2000 liraya arttır. 352 tane bal aldım ben. Biraz daha alayım hatta şöyle. 355 tane. Şimdi bunu Hindistan'a sat. Değil mi? Bazı ülkelerin limanları yok ama. Nedense. Sat. Oo, 28 bin lira geldi kral. Kral para. İşte şu Malawi'yi alayım ben. Minicik ülke. Güçlendirdim. Sonra Lesotho ve Swaziland'ı alacağım. Şu ne diyor? Nükleer ICBM araştırması. Oo, nükleer bomba atabiliyormuşuz. Güzel. Nükleer atabiliyorsak efsane bir şey. Adamların kafasına nükleer gömçeririz. Swaziland'ı bekliyorum. Bak tık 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 vuruyorlar birbirine.
Oyun seslerini açacağım şimdi var ya, tıkı tık tıkı tık mermi sesleri geliyor hep. Açmadım o yüzden çok. Anam 30 yaptım yanlışlıkla, neyse. Şuradan Togo'yu alayım ben. Gana Togo mu? Yok, Togo'ymuş normal. Sonra şu yanındaki Benin'i alacağım ben. Benin. Aynen Benin yazıyor. Burundi yabancı güçlere karşı kazandı. Evet. Burada petrol kulesi varmış. Benin şunu güçlendirelim. Şimdi ne geldi? 150 puan zarar veriyor. Demek ki bunu güçlü bir ülke yapmam lazım. Şöyle 5 yıldız olan mesela İngiltere var. Almanya var. Bir de Fransa var. İspanya var. Hangisini atsak acaba? Ya. Biz bence İngiltere'ye bir tane gömçerelim ya. 140, 140'ı gir. İngiltere'yi bulacağız mı şimdi? Aa, geçmiş olsun. Bir saat buluruz şimdi burada. Aa, bulduk lan, tamam. Birleşik Krallık. Bastım düğmeye. Avrupa askeri üssümüz. Aha, nükleer bomba gidiyor. Nükleer bomba. Birleşik Krallığa vuracak. Ve boom. Tamam. Londra'nın yakınlarına düşürür. Öf. Nasıl patladı? Ve o ordu şuna indi. 49, 49, 49. Bakayım. Aa, 100'dü bunlar az önce. 99'du, 49'a inmiş. Yeah. Bak işte bunu sevdim ha. Biz şuradan Bulgaristan alalım. Bu Bulgaristan ne diyor? 34, 32, bu da güçlüymüş be. Ben ordumu 40 yapıyorum ikisinde. Bulgaristan'a saldır diyorum bakalım. Daha sonra Karadağ, Makedonya, Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan. Bunları ele geçirirsek efsane olur. Herhalde başka ülkelerde bir yerleri güçlendirince sanayilerinde para daha hızlı geliyor. Bak saniyede 16 diyor. Güçlendirince kaç oluyor? Saniyede 17. Neyse. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim. Diktatör oyununu ben çok sevdim. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.